Herkese merhabalar. Bugün sizlere Instagram'da sizi takipten çıkanları nasıl görebilirsiniz bunu anlatacağım. Hiç başka uygulamalar falan indirmeyeceğiz. İki yöntem var. İkisini de en iyi şekilde anlatmaya çalışacağım. Uzatmadan videoya geçiyorum. Öncelikle takipten çıkanları şu şekilde görebilirsiniz. Instagram Plus. Instagram Plus'ta kimler sizi takipten çıkmış, kimler takip ediyor görebiliyorsunuz. Bakın şöyle girdiğimde benim takip ettiklerimi. Mesela bu hesap. Burada gördüğünüz gibi takipçi sayısının altında beni takip edip etmediği yazıyor. Bu şekilde buradan tek tek bakabilirsiniz. Ama bu yöntemde hani çok takip ettiğiniz kişi varsa tek tek hepsini bulup analiz edip çıkmak çok zor olacaktır. Daha kolay bir yöntemini anlatacağım şimdi sizlere. Instagram'a geldiğinizde Instagram sizin bütün verilerinizi biliyorsunuz ki depoluyor. Buradan ayarlar diyoruz. Ayarlardan güvenlik kısmına geldiğimizde bizim verilerimiz var. İlk günden beri hesabı kurduğumuzdan beri bulunan veriler. Buradan verilerinizi indireceksiniz. Şimdi ben az önce bir istekte bulundum, bir talepte bulundum. Buradan e-postanız girilecektir. Bu hesapta girmiş olduğunuz. Sonra şifrenizi onaylıyorsunuz ve e-postanıza bir mail geliyor. Orada bütün hesaptaki verileriniz var. Ben şu an tekrar isteyemiyorum. Bakın tekrar güvenliğe geleceğim. O verilerime eriş diyeceğim buradan. Sizlere göstereceğim onu. Bakın buraya geldiğimizde seni takip eden hesaplar var bağlantılar kısmında. Ve takip ettiğin hesaplar. İndirmeniz gereken o iki dosya. O iki dosyayı indirdikten sonra Google'a geliyoruz. Burada ListDiff diye bir site var. Ben sitenin linkini açıklamaya bırakacağım sizlere. Oradan ulaşacaksınız. Bu siteye geldiğinizde A listesi ve B listesi var. A listesine takipçiler kısmını yapıştırıyorsunuz dosyasına. B listesine ise sizin takip etmiş olduğunuz kişileri yapıştırıyorsunuz. Sonra listeleri karşılaştır dediğinizde ortada bir tane üçüncü liste çıkacak. Yani ikisinin analizlerini veren, sizi takip etmeyenleri gösteren liste. Şimdi bu listede şöyle bir detay da var. Daha önceden takipleştiğiniz ve sizi sonradan takipten çıkan kişileri gösterir sadece. Sizin takip ettiğiniz, sizi takip etmeyenler değil. Önceden takipleşmiş olup sonradan sizi takipten çıkan hesaplar orada gözükecektir. Buraya gelip bunu yaptığınızda hiçbir uygulamayı indirmeden güvenli şekilde Instagram'ın algoritmasıyla falan oynamadan hesabınızın güvenliğini sağlayarak şifre falan da girmiyorsunuz zaten. Verilerinizi bulabilirsiniz. Sizi takipten çıkanları görebilirsiniz. Videomuz buraya kadar. Başka videolar da gelmeye devam ediyor. Beklemede kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.